Damlalar. Merhaba sevgili dinleyiciler. Kendilerine söz söylenmesi en zor olan kişiler herhalde devlet adamları, üst kademe yöneticiler olsa gerektir. Ama size bazı örnekler sunmak istiyorum şimdi. Devletin en başındakine bile sözünü çekinmeden söyleyebilen mert, civan mert insanlar ve onların ilk bakışta kırıcı gibi görünebilen nasihatları. Halife Harun Reşid'e, mesela o devrin bir büyük gönül sultanı, ecel emelin önündedir diyebilmiştir. Hiç minnet etmeyip, verdiği hediyeyi kabul etmeyip, davetine bile icabet etmeyebilmiştir. Fudayl bin İyad'dır bu bazen, bazen Behlül Dana. Osmanlı tarihinden bir örneği iki taraflı okunmuş beyitlerle aktarmak istiyorum. Kanuni Sultan Süleyman, Topkapı Sarayı'nda ağaçların dibinde çokça görülen karıncaları imha etmek için kireç kullanılmasına dair bir tavsiye alır. Acaba bu uygun olur mu diye kendisi de önemli bir şair olan Kanuni bir beyit ile sorar Zembilli Ali Efendi'ye, devrin Şeyhülislam'ı. Dırahtı ger sarmış olsa karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Şeyhülislam cevabı yine şiirle verir. Yarın hakkın divanına varınca, Süleyman'dan hakkın alır karınca. Sevgili dinleyiciler, son derece anlaşılabilir ve kolay bir sebeple karıncaların imhasında bile, yarın huzuru mahşerde karıncalar senden hak alacaktır ey Süleyman diyebilen bir gönül sultanının bulunduğu iklimi hayal edebiliyor muyuz?
Böyle bir ortamda adalet gecikir mi? Böyle bir ortamda insanlar korkar mı? Kanuni şairdir demiştik. Hakikaten çok önemli bir şairdir. 4 mısralık muhteşem bir şiiri var. İkisi halk arasında çokça meşhur ama belki son iki mısra bilinmiyor olabilir. İzninizle aktaralım. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri bir cihan kavgasıdır. Olmaya saltanat cihanda vahdet gibi. Sevgili dinleyiciler, insanlar arasında devlet başında olmaktan daha üstün bir nimet yok gibi görünür ama siz aldanmayın. Bir nefes sıhhat onun üstündedir diyor. Ve saltanat dedikleri şey en nihayet bir cihan kavgasıdır. Bir kavga gürültüden ibarettir. Hiç özenmeyin diyor. Olmaya saltanat cihanda vahdet gibi, birlik gibi sultanlık yoktur diyor. İşte bu anlayışın hakim olduğu bir kültür ikliminde mazlumlar güçlüdür. Adaletin gecikeceğinden kimse korkmamaktadır. Zalimler yaprak gibi titremektedir. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.